Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ailesini kredi kartından oyuna para yatıramayanların hesabını nasıl değer görebileceğini anlatacağım. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce aileniz parayı yatırmak istemiyorsa ama siz birikim yapıyorsanız o birikimlerle gidip Play Code alıp veya Apple kullanıyorsanız Apple'ın kodundan alıp bu şekilde de oyuna para yatırabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken şey bir şeye tıklayıp kod kullan deyip gereken size çıkan kodu yazmak. Bu şekilde de hesabınız değer görebilir. Kredi kartından para gitmiyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki oyuna ilk başladığımızda 120 bin altınımız, 100 de elmasımız oluyor. Bunları harcamayıp biriktirirseniz gerçekten güzel şeyler alabilirsiniz. Çünkü mesela ev kısmına girince, bir dakika şöyle yapalım. Buradan girelim. 6 günlük bir hesap, onu göre <laughs> yapalım. Mesela bir ev kısmına girince burada ucuza evler görüyoruz. Mesela bakın, böyle ucuza bir ev. Gayet ucuza evler var. Hatta biz bir tanesini alalım. Mesela bakın aldık. 120 bin şeyimizin olduğunu varsayarak alabilirsiniz. Evet. <laughs> Bu şekilde ev alarak hesabınızı değerini arttırabilirsiniz. Çünkü ev alınca hesabınızın değeri artar. Bu arada siz evinizin için dizayn edebilirsiniz. Bu da like almanızı sağlar. Ama ben dizayn etmedim. Neyse, belki ederim. Sonra arkadaşlar hesabınızda değerli petlerin olması için ilk başladığınızda yüzde elmasınız oluyor. Benim şu an pek elmasım yok. Kusura bakmayın o yüzden. Buraya girip buradan bir hayvan alabilirsiniz rastgele. İstediğiniz bir tane hayvanı. Mesela bu pet yumurtalarını da alabilirsiniz. Bunlar da pet yumurtaları da gayet içinde yarayacaktır. Mesela bu su tavşanını alabilirsiniz. Çünkü su tavşanı mistik mi? Mistik. Bu arada Mobizen'le kaydediyorum çünkü benim kaydedicim sesleri kaydetmiyor. Neyse burada pet alıp hatta bunu alabilirsiniz. Bu sanırım parlak oluyordu. Bunu alıp bu yer ilk de parlak ve binek olursa çok şanslısınız demektir. Bu şekilde hesabınızı çok fazla geliştirebilirsiniz. Yani onunla takas yerine gidip mesela bir hayvanımızın olduğunu varsayalım ve hemen takas yerine gidelim.
Takas yerine gerçekten güzel gidiyor. Hatta iki ayaklı ay tavşanı çok güzel şeyler veriyor. Mesela bana iki ayaklı ay tavşanı vermiştim. Onlar da bana blok vermişti. O yüzden bence iki ayaklı ay tavşanı da alabilirsiniz. Hem de 40 bin lira. Yani paranızı çok harcamıyorsunuz. Şimdi buradan rastgele birilerine istek atıyoruz. Ayıcık vermezler de. Heh. Mesela kabul ettikleri... Tamam. Onun suçu. Ayıcığını istemeyecektim. Heh. Mesela istiyorlar. Blobumuzun olduğunu varsayarak blob koyuyoruz. Bakın neon kedi koydum. Nadir mesela. Mesela bloba ne veriyor? Kaybol kuşu geliyormuş ama hayır, ben bunları kabul etmem de. Mesela böyle değerli petler de alabilirsiniz. Böyle değerli petler de alabiliyorsunuz arkadaşlar bu sayede. O yüzden bence değerli. Mesela bakın iki ayaklı ay tavşanı. Buna bir sürü şey gelir arkadaşlar. Hatta bakalım ne geliyormuş. Bende şu an yavrusu var. Mesela tukan alabiliyorsunuz. Tukan nadir. Ama istemiyorum. Çünkü çekilişe koydum mesela bu iki ayaklıyı. Gerçi iki tane var ama. Hayır. Bakalım güzel bir şey verecek mi? Neyse arkadaşlar, bu şekilde pet takasları yaparak da hesabınızı geliştirebilirsiniz. Bu şekilde çok güzel petleriniz olabilir. Mesela ben 6 gündür oynamama rağmen, yani 6 gündür oynuyorum şu an bu hesabı. Yani idare eder petlerim var yani. İdare ederler ve burada da 43 tane pet var yani. O yüzden bence iyi gibi. İyi gibi. Şu petler gidecek bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle ve bir daha gelmeyecek bence Kıvılcım petleri. O yüzden play code alacaksanız bence pet alabilirsiniz. Kıvılcım peti mesela. Çünkü girip bir daha gelmeyeceğini düşünüyorum. Mesela ayıcık alabilirdiniz. Ben ayıcık dönemine gelemediğim için benim ayıcığım yok. Olsun. Yani bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Ve diğer türlü, yani diğer şeyimize geçelim. Diğer türlü hesabınızı geliştirmek istiyorsanız da nerede? Burada biliyorsunuz böyle görevler oluyor ve bu görevlerin hepsini yapmaya çalışabilirsiniz. Bu görevleri yaptıkça da mesela burada elmas veriyor. Bakın. Bu şekilde elmas kazanabilirsiniz. Günlük görevlerden de altınlar kazanabilirsiniz. Şimdi mesela ben bunların hepsini alacağım. Altın şey yaptıkça da arkadaşlar bu arada kutu kazanıyorsunuz. Ve altın da değerli yani. Şimdi hemen bunları alalım. Siz bunları reklam izleyerek de alabilirsiniz.
Veya görevleri yaparak da, zaten görevler yeteri kadar kolay. Hemen hızlı bir şekilde alalım. Bu arada bu görevleri yapınca kutu verdiği için de bir tık daha karlı oluyor. Hemen kutumuzu da açalım. Bakalım kutumuzdan ne çıkacak. Kutumuzdan bir bitki çıktı. Ev dekor etmek için gayet güzel. Bu arada bu ay yeni yılında yapabilirsiniz. Mesela 11 saat 31 dakika içinde bitecekmiş. O yüzden bunu yapıp hem 4 elmas hem de 600 altın kazanabilirsiniz. Bunları da yapabilirsiniz ve 3 tane veriyor. Bu bir tane veriyor ama mesela bu 3 adet veriyor. O yüzden bunu yapmanız daha mantıklı buluyorum ben. Evet, şimdi diğer yöntemimize geçelim. Diğer ve son yöntemimizde de biliyorsunuz ki böyle oyunlar var. Mesela Fashion <laughs> oh, konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu oyunumuz var. Sonra burada bir sürü oyunlarımız var. Bu oyunları yaparak da buradan para kazanabilirsiniz. Aynı zamanda evcil hayvanınızı 5 seviye yapıp evcil hayvanınızın değerini şey yapabilirsiniz. Şu an arkadaşlar evcil hayvanınızın binek olması çok daha takaslamanız için şey, yani 5 seviye yapmaya çalışın o yüzden. Bütün evcil hayvanlarınızı Crazy Run veya X3 Right. Neyse arkadaşlar, bunlarla oynayarak şeyler... Aa, bu ne? Bunlarla oynayarak böyle altın kazanabilirsiniz. Ve sürpriz kutu açtığınızda ondan elmas ve eşya çıkıyor. Yani bu da hesabınıza değer kazandırır. Veya arkadaşlar PK XD'yi çok uzun süre oynarsanız da PK XD'nin verdiği bedava ürünlerle hesabınız gerçekten de gelişir. Benim aklıma şu an bunlar geldi. Daha çok geldikçe part 2'sini çekerim. Görüşmek üzere. Bay bay.